altı bin kırk iki sokakta su toplanan yerlere de mazgal çalışmaları da hızlı bir şekilde yapıyoruz. Hiçbir yerde sorun olmayacak şekilde yol çalışmalarımız devam edecek. altı bin kırk iki sokağı ana caddeye bağladık. Şu an çalışmalarımız Y S iki kanalına kadar olan bölümü tamamını sıcak asfaltla buluşturacağız. Yaşam alanlarımız daha yaşanabilir hale gelsin diye bu mücadelemiz. Drenajların temizliği hızlı bir şekilde devam ediyor. Batı kısmı bitti, kuzey kısmı bitti. Son olan doğu kısmındaki Ceyhan kuşaklamanın temizliği de devam ediyor. Devlet Su İşleri yetkililerine de ben buradan canı gönülden teşekkür ediyorum.